Bu hayatta bir çizgin olacak kardeş. Bu çizgi duruşun kadar dik, sözün kadar doğru, namusun gibi ayakta olsun ki insan olabilesin.
Arkanda bir kardeşin varsa ne çakala ne sırtlana yem olursun. Yanında kardeşim olduktan sonra çakallarla işim olmaz. Aslanlar gelsin.
Şuna bir bak, şuna bir bak.
Ya Ato. Ya benim bir tarafıma kafası gelsin var ya. Allah'ıma kitabıma sen. Dur oğlum dur. Dur oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya. Ato bu ne boktur benim.